Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, kaplama kirli perçemliler tek soy. Arap takkalı farklı. Kaplama kirli perçemin anne baba ortada gördüğünüz. Onlar görseldir tamamen. Diğer yavrular iki perçemli, bir takka perçem, bir de Arap. Bunların dördünü sahiplendireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kirli perçemliler, yok, kirli perçemlinin teki gödek, bakın şu arkada duranla takka perçem yuva kardeş. Diğer kirli perçemli bir üst yuva kardeşleri. Bunlar sıktı arkadaşlar. Öbür kirli perçemli gödek olan erkek. Diğer kirli perçemli onun yanındaki dişi. Takka perçem de dişi. Arap takkalı da dişi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, anne baba görsel, sadece anne babayı göstermek için çekiyorum videoyu. Benim YouTube kanalım var arkadaşlar. ATIFBEYLİ anilikooo1903. O Aniliko'nun O'su 3 tane O. Merak eden arkadaşlar videolarını oradan izleyebilirler. Arap takkalı tek hazır kuş. Uçar, gezer, bayağı bir açık uçar. Hedefe gelir, 1,5 saate yakın uçar. 5-6 taklalı. YouTube'da videosu falan da var arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi ATIFBEYLİ Aniliko, o 3 tane O olacak Aniliko'da. 1903. Orada videoları mevcut arkadaşlar. Bunları neden sahiplendiriyorum? Arkadaşlar vakit bulamıyorum. Alttan çok yavru geldi. Onları yer açmak için. Bir de hafta içi çalışıyorum. Hafta sonu olduğu için sadece kuşlarla ilgilenebiliyorum. Bunlar da sıktı olduğu için bunlarla fazla ilgilenemiyorum. Bunlarla ilgilenecek vakti olan arkadaşlar. Kuşlar çok değerli kuşlar. Çok kıymetli kuşlar arkadaşlar. Öyle uçuk kaçık rakamlar da istemeyeceğim sizden. Arap takkalının annesi dumanlı, babası baba. Bizim kral Arap var kümesimizde. Benim en eski kuşum. Orada dediğim gibi YouTube kanalıma girip izlerseniz orada görürsünüz videolarımı. Kirli perçemliler, kaplamalar, bunlar namı değer savaşçılar diye geçer arkadaşlar. Anne ve baba öpöz savaşçı yani. Kırma falan da değil.
Hatta savaşçıların YouTube'da başka videoları da vardır. Onları da görüp onlardan da şey yapabilirsiniz. Karşılaştırma yapabilirsiniz. Anne baba bende olduğu için bir de alttan yavru 10 tane et yavrum var büyüyen. Diğer kümeste de yavrular var. Ufak yavrular var şimdi taklayı tersi yapan, çeviren. Kuşlarla ilgilenemiyorum hepsine. Birebir vakit bulamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ortadaki anne baba görseldir. Diğer iki perçemli, takka perçem, Arap takkalı sahiplendirileceğiz arkadaşlar bunları. İsteyen olursa DM'den ya da mesajlar bölümünden ilgilendiğini belirtsin. Mesaj atsın, ilgilendiğini belirtsin. Ben ona iletişim numarası veririm. Kuşlar Ankara'da arkadaşlar. Diğer illere de gönderim olur ama gönderim parasını alan arkadaş karşılar. Bilginiz olsun. Kuşlar, kirliler yüksek uçar. Bayağı yüksek uçar. Ama da söküldü. Hepsi de söküldü. Sıktılar, sıktı olduğu için erkek olan yavruyu gödek yaptım. Takka perçem de sıktı. Öbürü sıka girdi çıktı diğer perçemli dişi olan. Uçurdukça dolduruyor da. Ama Arap takkalı dediğim gibi hazır arkadaşlar. Hazır bir dişimiz. Daha yavru, yumurta yuva eş görmedi henüz kendisi. Ben burada uçuramıyorum. Uçurduğum zaman etrafım çatılarla dolu. Şöyle göstereyim size. Çatıya düştüğü zaman bırakıp da gidemiyorum arkadaşlar. Gittiğim zaman da kaybolur diye şey yapamıyorum. O yüzden sıkıntı yaratıyor bana. Çatıya konduğu zaman. Dediğim gibi arkadaşlar videoları sayfamız, YouTube sayfamızda da mevcut. Aniliko 1903. Aniliko'nun 3 tane O'su var. YouTube kanalında kuşlarımızın hepsinin videosu <clears throat> mevcuttur. İlgilenen arkadaşların dikkatine. Dediğim gibi ana baba satılık değil. Sahiplendirmeyeceğim onları. Onlar sadece görsel, tek sayı olduğu için sizlerle paylaşmak istedim bu şekilde. Arap takkalı ayrı bunlardan. Arap takkalının da teke uçan videolarını merak edenler YouTube sayfamıza girip oradan izleyebilirler. Herkese iyi günler.